Sen öldün artık. Sen öldün.
Çık dışarı, çık dışarı, çık!
Ömer sakin ol. Bura yeri zamanı değil. Ama zamanı gelecek.
Ya proje başarılı olursa ha? O zaman ne yapacaksın?
Aklın ancak pazar işlerine eriyor değil mi? Vizyonun bu kadar senin işte. Kardeşimi de kendine oyuncak ettin. Bu proje ancak senin mahallende başarılı olabilir. Gazi Mahallesi senin sayende marka giymiş olur. Eğer istediğin buysa.
Hadi Ömer.
Bu konu burada bitmedi. Göreceksin.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Gece vakti o karanlık yerlere nasıl gittin Elif sen ya? Delirdin herhalde.
Öyle eli kolu bağlı oturamadım artık. Sen olsan merak etmez misin?
Ederim tabii ama...
Aması falan yok. Sonunda öğrendim işte. Ömer kumar oynuyor.
Ne?
Ömer kumar oynuyor Sema. Hani derler ya, adamı vezir eden de rezil eden de kadındır. Bir şeyler yapmam lazım. Ama ne? Onu bu bataktan çıkarmalıyım.
Acaba karşına alıp konuşsan mı Elif ya?
Benden çok uzak. Artık aynı evde yaşayan iki yabancı gibiyiz.
Öyle görünüyordur. Bakma sen. Ömer'in sana nasıl aşık olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hala mı?
Hala. Kocanı bu durumdan ancak sen kurtarabilirsin Elif.
Hemen buraya marangozları çağıralım. Tabii önce bir mimar bulmamız gerek. Hızlı çalışacak birini. Her şey yoluna girecek Filiz, biraz sabret.
Babamı üzdüğüm için kendimi çok kötü hissediyorum.
Ama başarılı olursak onu çok sevindireceksin. İşin bir de bu tarafı var, unutma.
Başarılı olacağız değil mi?
Hı hı. Canımızı dişimize takacağız Filiz, sen hiç merak etme. Tamam mı? Hadi çıkalım, yemeğe geç kalmayalım.
Ah, söylemesen unutmuştum bile. Canan Hanım bizi bekliyor.
İşte sonunda evimizdeyiz.
Evimiz çok güzel oldu değil mi Salih?
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Hı hı.
Sırf Yılmaz'ı kırmamak için kaldım o otel odasında. Bana sorsan doğrudan buraya gelirdim.
Olsun. O otelin de ileride anılarımız arasında özel bir yeri olur.
Olmaz mı? Olur tabii. Senle her mekanın anısı var bende. O kahvenin, deniz kıyısının, seyyar satıcının. Ama ben ev kuşuyum, haberin olsun.
Olsun, ben de öyleyim.
Artık çocuk odasını da hazırlamanın zamanı geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.